Arkadaşlar, bugün özellikle büyük heykel yapımı, ahşap heykel yapımı ile ilgili bilgi vereceğim. Ee, heykel için malzememizi seçiyoruz. Kaba işlemeler için pala testeremiz var. Şu nacak türü şeylerimiz var, kesicilerimiz. Özellikle kalıpçı keseri olması gerekiyor. Kalıpçı keserin özelliği şu kesme kısmının kısa olmasında, daha rahat kontrol edilmesinde. Sonra burada iskarpeleler ve vurma tokma görüyorsunuz. Kaba olarak bunlarla işlenir. İnce işlemlere gelince ikinci bölümde ben ayrıca bilgi vereceğim. Detay çalışmaya başladığımızda, yani iş hassaslaştıkça kullanılan malzemenin ebatları da küçülür, bıçaklar da kullanılabiliyor. Bundan sonrası Dremel dediğimiz alette yapılır.